Motto Futbol ekranlarından herkese mutlu günler. Bugün 2. Lig Playoff'ta ikinci tur müsabakalarının ilk etabı oynandı. Bizler de ilk etabı Ümit Bozkurt ve Taner Gülleri hocalarımızla birlikte değerlendireceğiz. Hocalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok şükür iyiyiz.
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Hatırlatmalarımızı yaparak sohbetimize başlayalım. Sevgili izleyenler, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylelikle videolarımızdan ve canlı bağlantılarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek görüşlerinizi yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca süper teşekkür ve katıl butonlarıyla bizlere destek de olabilirsiniz. Mottofutbol.com kısa bir süre önce yayın hayatına başladı. Anlık maç skorları, güncel futbol haberleri ve takımlarınıza ait özel köşe yazılarıyla futbolun nabzını sitemizden tutabilirsiniz. Öncelikle kırmızı gruptan başlayalım. Aksarayspor ve Vanspor 2-2 berabere kaldı. Bu maçta Aksarayspor önce 1-0 öndeydi. Sonra Vanspor 2-1 öne geçti. Son olarak maç 2-2 sonlandı. Bu maçla ilgili neler söylersiniz? Taner Hocam, sizinle başlayalım.
Evet, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Ümit Hocam'a da hoş geldiniz. Ümit Hocam.
Sağ ol hocam.
Şimdi evet, Vanspor Aksarayspor maçı. Ben skorun Van tarafından olacağını düşünüyordum. Çünkü Aksaray'ın birinci olup çıkayım derken üçüncü oldu. Playoff oynuyor şu anda. Bir hayal kırıklığı yaşadığını düşünüyorum camianın.
Evet.
Ama herkes buraya çok emek harcayarak geldi buralara. Maçın da sonucu 2-2, biraz daha olsa izledim. İki takımda çok değerli oyuncular var. Bu ligin aranan oyuncuları her iki takımda da var. Yani skoru biraz sürpriz buldum. Van'ın kazanacağını düşünüyordum. 2-2 bitti maç. Artık ikinci maça kaldı. Bakayım görelim ikinci maç ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Ümit Hocam, siz neler söylersiniz?
Tabii ben şimdi Vanspor'da da biliyorsunuz 3 dönem çalışmış bir teknik direktör olarak.
Evet.
Şimdi Vanspor açıkçası bu oyuncu grubu çok değerli bu oyuncu grubu sezon boyunca istenileni verememesinden hem kaynaklı sezon sonunda turnuvaya iyi başlayıp turnuvada en azından kendilerinin taraftarlara affettirme ve gelecek sezonla ilgili kendilerinin de kariyerleri açısından turnuvanın önemini çok iyi bilerekten geçen hafta, geçen günlerde işte Menemen galibiyetiyle başladılar. Şimdi bugün maça iki takım da çok istekli başladı. İki takımın oyuncuları da kalitelerine yakışır bir oyun başlangıcı yaptılar. İlk 10 dakikada Vanspor maça biraz daha ağırlık koydu. Her ne kadar Aksaray'ın da maça pozisyonla başlamasına rağmen. 10 dakikada Vanspor maça ağırlık koydu. Pozisyonlarla başladı ama ilk pozisyona girdiği ilk pozisyonda Aksaray soldan Cengiz'in ortasında, İbrahim'in indirmesinde, Ahmet'in şık vuruşuyla organize bir gol buldu. Bu gole Vanspor 3-5 dakika bir moral bozukluğuyla devam ederken maça bence mental olarak iyi hazırlanmalarından dolayı tekrar ortak onları oyna ve ilk yarı 2-1 önde, haklı bir galibiyetle 2-1 önde bitirdiler.
Evet.
Çünkü kararlıydılar. Maça kararlı girdiler. İkinci yarı maçın başında açıkçası ben şunu bekliyordum. Acaba dedim gol gelmediği sürece Aksaray disiplinden kopabilir de Vanspor bundan faydalanabilir de pozisyonlar bulup goller bulup avantajlı bir skorla gidebilirim derken İbrahim'in bir free kick vuruşundan attığı golle maç 2-2'ye geldi maçın ikinci yarının başında. Bu 2-2 enteresandır. Maçın 2-2 60. dakikalarda 55'te oldu. 2-2'ye kadar olan kısımda Vanspor çok mental olarak kararlıydı. Sağlamdı. Çünkü hocam da bilir ki bu tür maçlar, turnuva maçlarında oyun, taktik, fizik bunların bir numara önüne mental dayanıklılık geçer. Burada iki takım da mental iyi giderken Vanspor 2-2'den sonra mental olarak kırıldı. Bu kırılmayı maçın sonuna kadar devam ettirdi.
Evet.
Hatta dakika 60'ta Murat Hoca iki oyuncu değişikliği yaptırdı. Hasan Bilal'i aldı oyuna. Hasan Bilal'le bir oyuncu daha aldı oyuna. İki oyuncu değişikliği yaptı. O değişiklikle birlikte ben dedim ki acaba bir oyuna bir ritim gelir mi? Gelmedi. Yani Vanspor son 30 dakikayı mental olarak 2-2'nin vermiş olduğu bir dezavantaj gibi düşüncesiyle oyuncular son 30 dakikada saha seyirci avantajını kullanamadılar. Son 5 dakika biraz bastırdılar. Ve maç 2-2 tamamlandı. Şöyle ben açıkçası Vanspor'un hocam gibi burada avantajlı bir skorla gideceğini düşünüyordum. Aksaray takımı mental olarak Maç boyunca 90 dakika boyunca daha ayakta kalabildi. Vanspor 60 dakikaydı. 55 dakikaydı. Golden sonra Vanspor bir ciddi bir mental olarak çöküş yaşadı. Şimdi ikinci maça eğer ki Vanspor toparlanır, bu maça başladığı gibi başlar ve bunu 90 dakika götürebilirse Vanspor yine tura geçmeye ortaktır diye düşünüyorum. Bu skor avantajı olarak düşünmüyorum ben bunu Aksaray'ın. Eğer Vanspor'un çünkü oyuncu kalitesi, tecrübeleri bu 2-2'yi çevirebilecek bir tecrübe ve oyuncu kalitesine sahip. Aksaray da dahi turu geçebilecek bir kaliteye sahip.
Evet.
Ama o son 30 dakikadaki Vanspor'un mental düşüşü düşündürücü.
Evet. Peki sizce bu maçta hangi oyuncular hayal kırıklığı yaşattı, performanslarında düşüklük vardı? Taner Hocam.
Ya şöyle, maçı çok izleyemedim. Yoldayım çünkü çok izleyemedim. Ama şöyle söyleyeyim. Her oyuncu değerlidir. Oynayan her oyuncu değerlidir. Hem hoca için hem kulüp için değerlidir. O gün iyi oynamayabilir. Gününde değildir. Bunlar olabiliyor futbolda. Ama şunu söyleyeyim. Biraz önce de söyledim. Her iki takımda da bu ligin aranan oyuncuları var. Yani bu ligde şampiyon olmaya kadro kuran, şampiyon olacak takımların aradığı oyuncularla kurulu her iki takımda.
Evet.
O yüzden playoff'talar ya da şampiyonluğu oynuyorlar. Her iki camia da çok değerli. Ben şunu söyleyeyim. Ben maçın 2-2 bitse bile ben Vanspor'un deplasmanda daha iyi oynayacağını düşünenlerdenim. Çünkü Vanspor'da oyunu çok çabuk etkileyebilecek oyunculara sahip. Öyle düşünüyorum. Aksaray'da biraz önce de bahsettim. Birinci olayım derken ikinciliği bırakıp son hafta kaybedip üçüncülükle playoff hattına girmesi onlarda bir olumsuz bir hava yarattığını düşünüyorum. Ki geçen haftaki tek maçta Karacabey maçında zor kazandılar. Aksaray'ı canlı izledim bu sene. Ama Vanspor'un deplasmanda daha iyi oynayacağını düşünüyorum. Bakıp göreceğiz. Sadece benim düşüncem bu. Tersi de olabilir. Ama her iki takımda da çok değerli oyuncular var yani.
Ümit Hocam.
Şöyle 2-2'ye kadar dediğim gibi yani şöyle Aksaray için 90 dakika boyunca hayal kırıklığı ya da performans düşüklüğü görünen oyuncu hemen hemen olmadı. 90 dakika boyunca, maç boyunca. Çok güçlü kaldılar. Maçta soğukkanlı kaldılar, kararlı kaldılar.
Vanspor takımında da ikinci golü yiyene kadar takım halinde onlar da hakikaten çok kararlı, net, 1-0 içeride mağlup duruma düşmesine rağmen çok mental olarak dayanıklı bir şekilde döndüler. Fakat 2-2'den sonra Vanspor'da ayakta kalan oyuncu sayısı hemen hemen azdı. Öyle diyebilirim. Yani 3-4 oyuncu, belki 5 oyuncu en fazla daha ayakta kalabildi. Diğer oyuncular isimden daha ziyade biraz daha düşüşe geçti. Bu da Vanspor'un belki 3. golü bulabilme olanağını ortadan kaldırmış oldu.
Engin Uçak selam, iyi yayınlar. Can Aydın iyi yayınlar. Teşekkür ediyoruz. Peki Aksaray'da oynanacak rövanş maçında hangi takımın Elazığspor'a rakip olacağını düşünüyorsunuz? Taner Hocam.
Nasıl soruyu anlayamadım.
Aksaray'da oynanacak rövanş maçının sonunda hangi takımın grup finalinde Elazığspor'a karşı rakip olacağını düşünüyorsunuz?
Ya ben öngörüm bir önce de bahsettim. Vanspor'un bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Van kadrosunun çok iyi bir kadroya sahip olduğunu düşünüyorum. Ama sonuçta Aksaray'da içeride oynuyor. İçerideki o avantajını, seyirci avantajını arkasında bulundurup kullanabilecektir.
Evet.
Ama bu maçlar final maçları. Skorun ne olacağını biz bilemeyiz ama ben avantajlı tarafın Vanspor olduğunu düşünüyorum.
Peki hocam, Vanspor'un grup finaline çıkması durumunda grup finalinde şansını nasıl değerlendirirsiniz?
Ya hepsi iyi takım, hepsi iyi oyuncularla kurulu. Ama Elazığ da iyi takım. Onlar da çok iyi kadro kurdu. Onlar da hedefi birincilik bitirip bir üst lige çıkmaktı ama playoff oynuyor. Yani şu elemeler sonuçlanıp ondan sonra bu yorumu yapsak daha doğru bence.
Teşekkürler hocam. Ümit hocam.
Şimdi Aksaray'daki maçta bence şu anda sonuç 2-2. Yani şu anda hiç kimsenin skor avantajı yok.
Evet.
Nasıl Aksaray geldi Van'da 2-2 bir sonuç elde ettiyse Vanspor'da gidip Aksaray'da turu geçebilecek bir skor alabilir. İki takım da Tanrı Hocam dediği gibi öyle bir kalitesi var. Bence disiplinden maç boyunca kopmayan ve maç boyunca mental olarak dayanıklı olabilen takım turu geçecek. Çünkü iki takım da kalitesi hemen hemen birbirine yakın.
Evet.
Böyle görüyorum. Turun geçildiği takdirde de turu geçen taraf Elazığ'a morali gidecek. Ciddi bir moralle gidecek Elazığ'la ilgili. Ve o moralle birlikte dezavantaj olarak da yorgun gitmiş olacak. Burada ikinciler gerçekten biz geçen sene onu kullanamadık. Farklı şartlardan dolayı kullanamadık ama burada ikincilerin de bir dinamik olmalarıyla ilgili bir avantajları olacak. Yıpranmamış olmalarıyla ilgili bir avantajı olacak. Ama maç oynamamış olmanın yaklaşık 20-25 gündür maç oynamamış olmanın da vermiş olduğu bir dezavantaj olabilecek. O da hocam dediği gibi erken, çünkü avantajları ve dezavantajları olabilecek maçlar da olacak orada. Ama ben şöyle neticelendirmiş olayım. Dediğim gibi disiplinli ve mental olarak ayakta kalan takım. Çünkü maç şu anda eşit. 0-0'la başlayacak, devam edecek. 2-2 ile devam edecek maç. Burada disiplinli olan, mental olarak dayanıklı olan takım turu geçecek. Ondan sonra da daha sonraki takımların sonraki turdan sonraki durumuna göre de Taner Hocam'a katılıyorum. O zaman başka bir durum ortaya çıkacak.
Çarzade adlı bir izleyicimiz Aksarayspor Serik maçında 88. dakikadan sonra 2-0'dan maçı verdi. İki oyuncunun hatasıyla bu şok atlatılıyor. Aksaray şoku atlatır ve inanıyorum ki şampiyon olacaktır demiş.
İnşallah hak eden kazansın, hak eden şampiyon olsun isteriz. Herkes emek harcıyor. Yani bir tane takım bir üst lige çıkacak. Şu an 6 tane takım var. İkisi elenecek. 4 kalacak. 4'ten 2'ye düşecek. Yani bu bir süreç. İyi oynayan, iyi mücadele eden, çok daha fazla emek harcayan inşallah bir üst lige çıkar diyorum.
Beyaz gruba geçelim. Altınordu'da Kastamonuspor'u 1-0 mağlup ederek rövanş maçı öncesinde avantaj elde etti. Bu maçla ilgili görüşleriniz neler Ümit Hocam?
Şimdi maça biraz bakabildim. Tabii sizlerin işleri çok zor. Şöyle yani iki maçı bir arada biz bakarken biz kendi maçlarımızda konsantre olurken bazen zorlanıyoruz. Şimdi iki maçı Taner Hocam bir taraftan izlemeye çalışırken tabii zorlandık da. Şimdi Altınordu ve Kastamonu mesela nasıl Vanspor maçı gerçekten maçın başı çok iyi başladıysa Altınordu Kastamonu maçında maçın yaklaşık 25-30 dakikası biraz kontrollü geçti. Ondan sonra ilk atağı Altınordu ciddi bir atak gerçekleştirdi. Daha sonra Kastamonu 30 ile 40 arası oyunun kontrolünü aldı ve çok ciddi 2-3 tane pozisyona girdi.
Evet.
Burada kaleci Serhat Burada Altınordu'nun kalecisi Serhat takımı oyunda tuttu. İki tane çok net kurtarış yaptı. Ondan sonra oyun 30'a 40'ta Kastamonu'na gelmişken, Kastamonu o avantajını, moralini yerindeyken bir penaltı golüyle Altınordu ilk yarı önde girdi. İlk yarı 1-0 önde girdi. Ondan sonra ikinci yarı burada da Kastamonu Vanspor'un yaşadığı o moral bozukluğunu yaşadı Kastamonu. Yani maç boyunca Kastamonu ikinci yarı boyunca o 30'la 40 arasındaki ya da sezonun son ya da Beykoz'a eleyen Kastamonu'nun o coşkusundan uzak, moral olarak biraz düşüktü. Enerjisi biraz düştü. İkinci yarı Kastamonu için böyle geçti. Fakat burada Kerem Baykuş'un oyunda olması Kastamonu'nu biraz daha oyunda tuttu, biraz daha pozisyonlar buldurdu Kerem'le birlikte. Altınordu birkaç defa ikinci golü atacak pozisyonlar buldu. Ama burada her ne kadar Kastamonu ikinci yarı oyuna ağırlık koymasa da, beraberlik golü bulmak için ağırlık koymasa da ama disiplinden de kopmayarak en azından 1-0'la kendi şehrine dönmüş. Rakibine 2 gol avantajını vermemiş oldu. Sonuç Altınordu'nun 1-0 galibiyeti bildi. Burada da Altınordu'yu ben mental olarak güçlü gördüm. Dayanıklı, güçlü gördüm. Ama
Evet.
her nasıl 2-2 gibi bir eşitlikle mesela bir önceki maç eşit başlayacak gibi gördüğümüz gibi Altınordu Kastamonu maçında da Kastamonu 1-0 mağlubiyeti Kastamonu için çok dezavantaj gibi görünmüyor. Çünkü içeride iyi skorlar alan bir takım. Burada da az önce dediğim gibi disiplinli, eğer Kastamonu disiplini elde bırakmadan o içerideki coşkulu oyununu oynayabilir ve rakibine kabul ettirebilirse Kastamonu da buradan dönüp tur geçebilir.
Taner Hocam.
Evet, Altınordu bence avantaj sağladı diyebilirim. Şöyle bir şey söyleyeyim aslında. Altınordu buraya çok güçlü bir rakibi deplasmanda yenerek, tur atlayarak geldi. Adana 01 FK, onlar da çok iyi kadroya sahipler.
Evet.
Yani onları eleyip Kastamonu'ya rakip oldular. Ben Altınordu'nun şu düşüncede olduğunu düşünüyorum. Hepimiz de yıllarca biliyoruz. Yani yetiştirelim, Türk futboluna iyi futbolcular sunalım. Ve Türk futboluna da çok değerli, çok iyi oyuncular da katmıştır bu 8-10 yıl içerisinde. Yani genç takım, çok koşan takım, çok mücadele eden takım, sistemleri olan bir takım, sistemleri olan bir kulüp daha doğrusu. Ben Altınordu'nun Genç bir kadroya sahip olduğundan dolayı onları bir adım önde görüyordum maçtan önce de. Yine bir adım önde görüyorum. Yani belki çok tecrübeli oyuncuya sahip değiller ama çok iyi genç oyunculara sahipler. Ondan dolayı maçın da 1-0 olması da beni şey yapmadı. Sürpriz değil benim için. Yani Kastamonu'da şimdi ne olursa olsun hiç saha avantajını kullanacaktır ama ben Altınordu'nun bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Genç oyuncular deplasmanda daha iyi ve daha rahat oynayabilecek kapasitelere de sahiplerdir. Ondan dolayı Altınordu'yu bir adım önde görüyorum.
Taha Balaban adlı izleyicimiz Altınordu Kastamonuspor maçında Altınordu'lu oyuncu kendini yere attı ve hakem penaltı verdi. Kastamonuspor'un hakkı gasp ediliyor, yazıklar olsun hakemlere demiş. Ne düşünüyorsunuz Ümit Hocam?
Ya pozisyonu gördüm. Yani pozisyona şöyle kontrolsüz bir giriş vardı biraz orada. Oyuncu da penaltı aldı. Oyuncu penaltı almasını bildi.
Evet.
Savunma oyuncusu da biraz kontrolsüz girdi. Bundan dolayı da penaltı çok da haksız bir penaltı gibi görünüyor yani.
Taner Hocam, ekleyeceğiniz bir şey?
Hakem Ümit Hocam öyle değil mi? Yani bizim maçlarımızda da aynı şeyler oluyor. Hakemin kararını değiştiremiyorsunuz.
Evet.
Maalesef hakemlerimizin kapasiteleri çok düşük. Yani görüyoruz en üst liglerde tüm Türkiye izliyor. VAR'da bile hata yapılıyor. Yani çok şu maçlar çok önemli maçlar. Çünkü bu zamana kadar kulüpler çok büyük imkanlarla, maddi imkanlarla bu seviyeye geliyorlar.
Sanırım Taner Hoca hattan düştü hocam. Size bir soru gelmiş. Ben de o arada bunu ileteyim.
Hı.
Eser Kahraman. Ümit Hocam, daha Vanspor'da da görev aldınız. 2-2'den sonra karşılaşmada 4-2-2 hücum ederken Mert Örnek'i üçlünün sağında olduğu 3-5-2 şeklinde diziliyordu. Maçı nasıl etkiledi demiş.
Ya Mert zaten sağ bekte çok oynamak isteyen bir oyuncu değil. Ben de orada Mert'le de çalıştım. Biraz belki Mert'in orada oynamış olması aslında sonuçta Hasan'ı sağ öne çekip Mert'i o bölgede hocanın kullanmış olması, Murat Hoca'nın biraz daha hücum gücünü artırmak üzere yapılmış bir şeydi. Fakat Mert sanki oraya geçince biraz motivasyonu düştü.
Evet.
Eğer motivasyonu düşmeyip Mert biraz daha o ağırlık koysaydı oyuna, orada Mert ve Hasan biraz daha o bölgeden yıpratabilirlerdi. Fakat dediğim gibi Mert biraz orada moral bozukluğuyla çok da fazla ileri çıkmayarak biraz düşük kaldı.
Hocam, Altınordu Kastamonuspor maçında Kastamonuspor'da gördüğünüz eksiklikler neydi peki?
Ya dediğim gibi yani bu maçlar oyun olarak, taktik olarak çok fazla çünkü maçlar çok değerli maçlar, çok ağır maçlar, elemeli maçlar, turnuva maçları. Bu maçlarda taktiksel ya da oyun dizilişlerinden, oyun planlarından daha ziyade oyuncuların duyguları akıllara biraz daha ağır bastığı için, duygular biraz daha ağır bastığı için burada oyun kendi oyunlarını çok yansıtamadılar Kastamonu. Özellikle golden sonra, 1-0'dan sonra. Ben burada Kastamonu'nun genel olarak mental olarak oyundan düştüğünü gördüm. Bence en büyük Kastamonu'nun mağlubiyetinde sebep olan buydu.
Evet hocam, son olarak bir nevi bu maçta da rövanş maçı belirleyecek grup finaline yükseleni. Batman Petrolspor'la grup finaline yükselecek olanın şansını nasıl görüyorsunuz?
Şimdi Batman Petrolspor'un zaten teknik direktörü de biliyorsunuz benim kardeşim. Onlar da şimdi iyi bir hazırlık dönemi geçiriyor.
Evet.
Onlar da ligi çok iyi, Sarıyer'le birlikte ligi çok ciddi bir şekilde sonuna kadar yarışı sürdürdüler. Onlar o güçlü oyunlarının yanı sıra hem dinlenik hem de şu anda kamp da yaparak ciddi hazırlanıyorlar. Bence hangi takım çıkarsa çıksın Batman Petrol karşısında Batman Petrol'ün biraz daha avantajlı olarak görüyorum Batman Petrol Spor'u.
Evet hocam. Teşekkür ediyorum. Yayınımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim. Sizlere de iyi yayınlar.
Teşekkürler. Sevgili izleyenler, bugün 2. Lig'de playoff müsabakalarının ikinci tur maçlarının ilk etabını Ümit Bozkurt ve Taner Gülleri hocalarımızla birlikte değerlendirdik. Bir başka yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.